Hamilelikte ayaklarınızda dayanılmaz bir kaşıntı mı hissediyorsunuz? Gece uyutmayan, durduk yere gelen bu kaşıntılar aslında vücudunuzun size verdiği önemli sinyaller olabilir. Hormonal değişimler, cilt kuruluğu, aşırı terleme ve hatta ciddi bir karaciğer rahatsızlığı olan hamilelik kolestazı bu kaşıntının sebepleri arasında olabilir. Özellikle ellerinizde ve ayak tabanlarınızda yoğunlaşan, geceleri artan kaşıntılar varsa doktorunuza mutlaka danışın. Çünkü bu durum karaciğerinizde safra birikmesine yol açan ve bebeğinizin sağlığını riske atabilecek bir rahatsızlık olabilir. Öte yandan hamilelikte cilt kuruluğu ve gerilmesi de kaşıntıya neden olabilir. Cildiniz esner, nem kaybeder ve hassaslaşır. Bu da rahatsız edici kaşıntılara yol açar. Özellikle egzama, sedef veya hamilelikte görülen kaşıntılı döküntüler gibi cilt hastalıkları da hamilelik sürecinde şiddetlenebilir. Ayaklarınızdaki kaşıntıyı hafifletmek için bol su içmek, cildinizi nemlendirmek, pamuklu giysiler tercih etmek ve sıcak sudan kaçınmak önemli adımlar olabilir.